Merhaba arkadaşlar. Bugün Stamp Hunter pul avcılığı yapacağız. Stanley Gibbons 179 ve 180'de ters filigran alacağız arkadaşlar. Öncelikle size bu pulu tanıtayım. Stanley Gibbons 179 ve 180. Şimdi elimizde Stanley Gibbons'ın kataloğu var arkadaşlar. Evet. Şöyle göstereyim bir dakika. Maşamızı alayım şöyle arkadaşlar. Şimdi white paper arkadaşlar 179 Watermark Inverter ters filigran 11.500 sterlin katalog. 180'de 5 şilinde arkadaşlar ters filigran 12.500 sterlin. Gördüğünüz gibi. Şimdi filigranımız arkadaşlar bakın filigran 40 V40. V40'ı göstereyim size hangisi olduğunu. Evet arkadaşlar. Büyük çapa. Filigranımız bu. Bu filigranın eğer tersi varsa pulumuzda katalog değeri ne kadardı görüyorsunuz. 2 şilin 6 pence normalde 225 sterlin, ancak ters filigran çıkarsa arkadaşlar 11.500 sterlin. 5 şilinde 250 sterlin, ancak ters filigran olursa 12.500 sterlin arkadaşlar. Evet, şimdi önce 179'a bakalım. Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın şöyle geliyor. Şu şekilde filigranımız düz çıktı. Daha önce işaret koymuşlar. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz ama filigranımız şu şekilde bakın. Gördüğünüz şekilde büyük çapa. Çeviriyorum. Filigranımız düz. Eğer şu çapanın ok işareti burada olsaydı arkadaşlar ters filigranlı pul olacaktı. Evet, 5 şiline bakıyoruz.
Çapamız şurada arkadaşlar. Bu da gördüğünüz gibi düz filigran çıktı. Şansımıza filigranlar kolay gözüküyor. Her zaman bu kadar kolay gözükmez. Bu da bizim bugünkü şeyimiz. Evet, buna bakıyoruz. Son şansımız gördüğünüz gibi ok işareti şu şekilde. Büyük aç ve bu da düz filigran arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi büyük çapamız şu ok işareti şu şekilde. Filigranı tekrar gösteriyorum. Filigranımız arkadaşlar büyük çapa, şurada yuvarlağımız vardı. Yandan kesit. Bu filigranın bir de şöyle 47 numara small küçük çapası vardı. Evet, son kez bakalım pullarımıza. Evet, çapamızı gördünüz mü arkadaşlar? Şu şekilde ok işareti. Çapamızın burada yuvarlağı. Diğer pulumuzu tekrar kontrol ediyoruz. Çapamızın sivri ucu. Çapamızın yuvarlağı burada. 179'a bakalım arkadaşlar. Çapamız bu şekilde geliyor ve yuvarlağımız burada. Evet. Üçü de düz filigran arkadaşlar. Ters filigranlı, errorlü filigranların ne kadar fiyat farkı olduğunu sizler de görmüş oldunuz. İyi günler dilerim.